Without you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin. Ahmet
Efendim kanka.
hoş geldin.
Çok kanka kimse geldi mi?
Ben görmedim. Daha doğrusu etrafıma bak.
Hayır.
Bir eve girdim. Her şeyi aldım. Evin maşallahı var. Oo 3 seviye çanta.
Kanka ben hiçbir şey. Kanka 3x var istiyor musun?
Kanka al yanına. Şu anda dürbünüm yok çünkü.
Bu evde zaten benim.
Şunu.
Kanka şu anda ben de 4x veririm sana.
Ne?
4x var istiyor musun?
Kanka çok iyi olur çünkü keskin nişancı silahı buldum.
Ne buldun?
SLR buldum.
Başka bir şey söyle.
4x hemen almaya geliyorum. Ahmet kaç tane kitin var?
3.
Tamam.
Buraya attım kanka.
Şey diyeceğim sana, 556 lazım. 30 tane var dojar üzerimde.
Kanka köprüyü rahatlıkla tutabiliriz.
Kanka 3x nerede?
Kanka 3x'i bıraktım.
Nerede?
D ileride. Tutamazsın ama.
Buggy var.
Tamam kanka, beni almaya gelsene, ben bir yere gidiyorum. Köprüyü çok rahat tutarız ve ama kanka mermim yok ha. 5.56'mda ha buldum burada bir 30 tane ama 30 tanem var yani.
Kanka rahat ol.
Ha 60 oldu.
Benim de fazla var.
Gel al kanka beni. Tamam ben de şu tarafa gidiyorum kanka. Orayı sen al, burayı da ben alayım. Gelme buraya. Yani bir gel de beni almaya gel. Kanka bak burası bende adam gibi. Ahmet yaptığın şu an adamlık mı?
Kanka 556 bırak.
Çık lan.
Kanka bir şey bırak da.
Ne oğlum, lazım bana.
Moruk 30 tane mi var?
Gel. Nasıl bırakıyoruz? Al 10 tane attım.
Berkay o kadar çok attın ki moruk.
Lan nasıl atıyoruz 30 tane?
Sağ ol.
30 tane atmayı bilmiyorum ben. Sesini kes. 30 tane nasıl atıyoruz? Yarısını atacağız yani.
Atma bırak yürü.
Sen bilirsin. Arkadaşlar çaktırmayın.
Gerizekalı susturucunu enselere taksana. O kadar mal mı işte?
Ahmet bir şey biliyoruz mu? Sesini kes.
Ehe çok biliyorum.
Şu anda taramalıda olduğum için taramalıya taktım. Savaş anında ona takacağım. Ben senin mal değilim.
Hadi abi hadi.
Ha.
Yakın temasta susturucuyu niye takıyorsun Berkay? Yakın temasta zaten adam seni görüyor. Sen de bu kadar malsın işte.
Ahmetciğim. Burada 3 seviye çanta var. Sesini kes, al şunu.
Nerede?
Ne oldu, bir şey demiştin.
Hani nerede ya?
Ya burada lan, sesini kes. Oğlum buraya girmişler, neden almadılar onu? Neyse gel kanka köprüye gidelim.
Berkay sokarım ben, ne gidiyorsan git, ben 556 alayım.
Lan gel atacağım, ağlama ya, gel ya.
Dur şu eve de bak.
4x ve üstü arıyorum. Ay 4x'in üstü arıyorum, haberin olsun.
6x var veremem.
Ne?
6x var veremem. Ve bolca 556 var lan.
Moruk almadıysan alayım.
Hepsini aldım bunu.
Tamam.
Bak yanımızda kapışma var suyun orada. Sudan biri geçti herhalde.
Biliyorum biliyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Buraya biri girmiş. Şunu hemen susturucuyu takayım şimdi SLR'ye. Kanka suda adam. O öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm. Uf, çok iyiydi be. Bu videoya başlık çıktı. Hadi bakayım.
Nerede lan?
Kanka suda ya, öldü. Ortada. Kanka ama ona sıkıyorlar daha, dikkat et. Kanka bir koydum kafayı.
Nerede? Yön at yön.
Kutusu daha çıkmadı kanka suyun üstüne. Niye çıkmadı? Kanka bırak beni götüreyim seni.
Yön at.
Vallahi kutusu çıkmadı, görmedim. Bırak arabayı götüreyim seni. Geç kanka yana.
Geç bir.
Nereden biliyorsun adamın nerede olduğunu? Ha böyle git, böyle git, böyle git. Aa bak orada kanka, hemen önümüzde. Git lan git. Aa bak sol tarafta lan. Ay git.
Ya sokarım, dönmüyor lan bu araba.
Lootla kanka. Hepsini hayvan gibi almadı. Öleceksin öleceksin, suya çık. Ya bir şey yok ki. Ya var, sen almışsın hepsini. 556 ver.
Yok ki.
Ya siktir git.
Ne lan?
Neyse, kaç tane 556'ın var? Kaç tane 556?
206. 206.
Bende 150 tane var. Aha.
Biri mi var lan?
Yok. Ya da var. Yani çünkü birisini gördüm gibi oldu. Kanka fazladan dürbün var mı?
Keskin nişancı. Keskin nişancı olsa 6x'im var o kadar. Keskin nişancı olsa susturucum var.
Moruk o 6x'i bana versen var ya, burada dehşet yaşatırım. Moruk 7.62 var mı fazladan? 20 tane bile yeter.
Gel atayım. Ben senin gibi bileyim. Al.
Kanka mesela 20 taneyi nasıl attın şimdi?
Kanka CRTL ile merminin üstüne sağ tık yapıyorsun ya.
Kanka CRL TR'ye basınca beni oyundan atıyor. Bak oyundan attı. Attı derken yani ana sayfayı çıkıyor.
Kanka baş öbür taraftaki CRTL'ye bas. Bir tane CRTL var. Oldu mu?
Bekle bir dur. He, tamam. Şey yapıyorsun. Alt GR var ya kanka. Ona basıp sağ tık yapıyorsun. Tamam kanka, öğrendim bunu. Okey. Ahmet geliyorlar, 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 geliyorlar.
Ateş etme, ateş etme, dur.
Durdu, durdu, durdu. Durdu. Kanka 556 atman lazım.
Kankam yok yok.
Durdular, durdular, bize bakıyor. Bir tane yedi benden.
Kankam oyala. Oyala.
Of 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 of.
Berkay bayılma bak, bayılma. Bayılma.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Arkalayacağım, bekle.
Bekle, oyalayacağım onları, bekle.
Bekle, bayılma. Bayılma bak, bayılırsan öldün demektir Berkay.
Ahmet sen kendine dikkat et de bak adamlar sana bakıyor. Ahmet adamlar sana bakıyor kanka, dikkat et. Moruk ya öleceğim diye çok korkuyorum ha. Sana Ahmet, Ahmet.
Kanka bayılttılar beni.
Sen gittin. Moruk sen gittin ya.
Oha. Nasıl attı lan o bombayı? Aha buraya gelmişler. Görme beni, görme beni. Aha. Lan. Sıkamıyorum. Moruk suyun içinde biri var, sıkamıyorum.
Nasıl sıkamıyorsun lan?
Göremiyorum şu an yani. Tünelin altına girdi o. Bir tanesini aldım. 6x'i var. Senin 6x'ini almış. Kahpe sen. Sen ne yapıyorsun lan burada, salağa bak. Bütün manyaklar beni buluyor ya.
Kanka bende keskin nişan susturucusu vardı.
Kanka kes.
Almışlar mı?
Aa kar 98 var, alsam mı acaba?
Kanka bak o otomatik susturucuyu M4'e tak.
Aa geliyor geliyor, dur. Oğlum video çıktı Ahmet. Vallahi video çıktı.
Şimdi.
Kanka bak keskin nişancı susturucu yerde Berkay. Bak yerde. Kanka otomatiği kendi M4'üne tak.
Tamam. Şimdi moruk bir tane 2x bulsam 9 tane kitim var zaten. Lan bir tane 2x be. Şunda var da vardır belki. Hadi 2x. Yok, hiçbir şey yok. Moruk nasıldım adam gibi.
Süpersin de kanka arkamdan hala gelen yok. İngiltere'nin daha girmemişler.
Moruk zaten bak burası çok iyi. Önüm de kapalı.
Kanka FPS şeyden dolayı mı? İnternet mi FPS?
Kanka ping internet.
FPS mi oğlum? Kanka ben FPS'i videoyu başlattığım zaman 16-8 falan alıyor.
Ananı avradını.
Baksana kanka. FPS 18, 10, 8, 4.
Kanka adamlar şu anda köprüye çıkacağım yerde. Alan bu tarafta, ben bu tarafa dolaşacağım.
Kötü mü kanka?
Oha! Tavama vurdu. Tavam olmasa ölüyordum. Tavam hayatımı kurtardı.
Ha kanka kötü mü?
Ne?
16 FPS, 8 FPS, 4 FPS.
Oğlum. Nerede sıkıyor la bu?
Kanka alan köprünün bu tarafı kaldı.
Kanka o tarafı verdi de adam nerede sıkıyor?
Berkay işaretlediğim yere gitmen lazım. Kanka direkt şunun arkasına geç. Geç, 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 geç. Kit bas. Kanka işaretlediğim yere gitmen lazım. Berkay direkt araba bulup hiç beklemeden işaretlediğim yere gitmen lazım.
Moruk ama bu tarafı tutuyorlardır.
Kanka o dağa çıkarsan yaşadın.
Ya kanka tutmuyorlardı. Ne tarafa gidiyorsun? Mal mısın sen? Kanka köprüyü tutsana öbür taraftan gelenleri.
Tamam Ahmet, öyle yapacağım zaten, bir dur.
Kanka köprüyü tutacaklar şimdi.
Kanka zaten tuttular büyük ihtimalle, bak aha. Bir dur.
Kanka 18 FPS kötü mü? Ben şu an 18 FPS alıyorum. He kanka.
Kanka bir dur ya.
Kanka video yüklendi mi senin?
Yüklenmiştir ama bu videoyu da atarım moruk ben. Baksana şuna. 4 öldürmem var zaten.
Kanka yüklenmiş. Hoş bulduk kanka.
Moruk köprüyü tutanları indirmeye çalışacağım. Üf üf üf. Üf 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 üf. Nereden yedin?
Kanka sen de hiç, Berkay, sende hiç kasma yok mu?
Nereden yiyorum? Oha!
Kanka arkandan yiyor.
Bir izle moruk.
Kanka sende hiç kasma yok Berkay.
Evet.
Moruk bende ara sıra kasma var. Adamın biri bana Instagram yazdı ki tost makinesinde mi oynuyor?
<laughs>
Kanka çok kasma var bende.
Neyse Ahmet.
Hani kanka FPS'ten mi?
En kötü videomuz yine diyorum, yine bu olsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Hadi görüşürüz.